Arkadaşlar hem zor oldu hem de kolay oldu ama olduk sonunda. Büyük Galatasaray taraftarına ufak bir katkım olsun. Bu sezonu hayırlısından kapattık. Geçen sene Fenerbahçe sıfır sıfır maçı, bu sene bir birlik Fenerbahçe maçı ve en son iki sıfırlık Beşiktaş maçını kanalda yayınlamaya çalıştım. Bu da Başakşehir, pardon Akbil maçı. Hepimizin çocukluk aşkı gençler. Sakın bırakmayın bu takımı gençler. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı olsun bu şampiyonluk.
Belhanda ön direğe bir kafa, kaleci gol! Son anda çıkarıyor topu.
Niye atacaksın Cagney'e?
Bizi paylaş. Bizi paylaş. Beni paylaş.
Yine yirmi dakika.
Buraya bak. YouTube'da ha böyle. YouTube'da bunlar hep. Altı büyük maçta YouTube'da.
Haykırdık ama duymadı hiç kimse. Peşindeyiz her yerde. Zaten aşklar hep yalan.
Gidin oraya gidin. Yoksa İstanbul sakata gelir ya.
Nasıl olacak?
Yaparlar gibi. Herhalde. Ben de öyle düşünüyorum.
Muslera ayakkabısını değiştiriyor. Onu bekliyoruz. Belhanda ön direğe bir kafa, kaleci gol! Son anda çıkarıyor topu. Galatasaray gole çok yaklaştı. Fernando kale sahası içinde beşinci dakika bir korner daha.
Geliyor, geliyor. Geldi.
Belhanda, Mert çıktı aldı. Çalışılmış bir gol. Şimdi pas Feghouli. Orta.
Niye atacaksın Cagney be?
Korner mi oldu?
Sarı! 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 Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!
Kalabalıktan kendimizi kurtaralım da.